Dünyaya meyletmemek yani zühd ile ilgili ayet-i kerimeler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yegurrannekum billahil garûr. Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın çok aldatan şeytan sizi Allah affeder avuntusuyla aldatmasın. Fatır Suresi beşinci ayet-i kerime. Elhâkumut tekâsur hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe te'lemûne thumme kellâ sevfe te'lemûn. Kellâ lev te'lemûne ilmel yakîn. Çoklukla övünmek sizi kabirlere varıncaya, yani ölünceye kadar oyaladı. Hayır, ileride bileceksiniz. Hayır, hayır, ileride bileceksiniz. Hayır, kesin olarak bir bilseniz. Tekasür Suresi bir ve beşinci ayet-i kerimeler. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi. Ankebut Suresi altmış dördüncü ayeti kerime.